Parmağından güçlükle çıkartıldı. Hatay'ın Kırıkhan ilçesinde bir vatandaşın parmağına sıkışan yüzük, itfaiye ekiplerinin müdahalesiyle güçlükle çıkartıldı. Kırıkhan'da yaşayan vatandaş, parmağına taktığı yüzüğü kendi imkanlarıyla çıkartamayınca Kırıkhan İtfaiye Amirliği'ne başvurdu. Parmakta oluşan şişlik nedeniyle yüzüğün çıkartılamaması üzerine itfaiye ekipleri tarafından müdahale edildi. Ekipler, özel ekipman kullanarak yüzüğü kesip parmağa zarar vermeden çıkarttı. Yüzüğü çıkartılan vatandaş, kendisine yardımcı olan itfaiye ekiplerine teşekkür etti.
Geçmiş olsun.
Sağ olasın abi.
Al yüzüğünü de. Bir de parmağı.